Selamun aleyküm, saygıya, sevgiye, hürmete değer can dostlar. on yedi Eylül iki bin yirmi dört günlerden aşkın günü salı. Sabah kuşluk vakti vira bismillah palamuta niyet ettiğimiz güzel bir günde sabredip akşamı bekleyip istavriti istikrarla yakaladığımız, mutluluğun zirvesine çıktığımız muhteşem bir gün oldu. Bugün çok yüksek havada palamut zorladık. Öğlen ikiye kadar palamut olmayacağını öngörünce yüksek havada biz de dedik ki oğlum Alican, denizde ne varsa onu kovalamak lazım dedik. Sevgili Badim Murat Seydik abimle İstavrit candır, gerisi heyecandır dedik. İnce takımla yakın mesafeden İstavriti kovaladık. Şükür Allah'a yaklaşık iki iki buçuk kilo iki kişi av yaptık. Birkaç tane de zargana yakaladık çaparıyla. Takım bilgisini vereceğiz. Takım ben on ikiye on attım. Murat abim on altıya on attı. elli gram kurşun balık şöyle yakın mesafelerde yirmi yirmi beş metrelerde oynadı. Meramız mı neresi? Meramız Aşkın Palamut Merkezi. Aşkın Palamut Merkezi <laughs> Tarabya Vilayet Evleri. Kardeşim seninle resim alamadık ama bu videoda seni <laughs> anacağım. Seviyorum seni. Abine çok selam söyle. Sevgili Fırat kardeşimiz de bugün yine ziyaretimize geldi. Bugün e, sevgili Murat Seydik abim iş ortağımdı. Ortak çalıştık bugün. Sevgili Yiğit Sezgin'le de beraber yine av yaptık. Palamut alamadık ama herkes e, nasibini istavrit olarak aldı. O zaman ne diyoruz canlar? Bizde kalın, balıksız kalmayın. Daha güzelleri, daha muhteşemleri sizlerin olsun. İstavrit candır, gerisi heyecandır. İstavrit sizi yalnız bırakmaz. İstavrit size vefalıdır. İstavrit size bol bol bereketiyle gelir. Aç bırakmaz. Her zaman sizin yüzünüzü güldürür. Palamut gibi bir gelip bir gitmez. Ayın her günü size nasibinizi verir. O yüzden de İstavrite itaat etmek lazım, saygı duymak lazım. Bu e, nimete şükretmek lazım. Kalın sağlıcakla can dostlar. Tarabya'mızdan herkese saygılar, sevgiler. Umarım ki güzel bir görsel olmuştur videomuz sevgili dostlar.